Hepinize selamlar bezlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Mofi'nin evinde gizlice kalacağız. Şu an benim geldiğimden haberi yok. Evet. Size çantamı göstereyim. Bir tane telefon, bir tane makas, bir tane neyse. Bir tane de baloncuk.
Ben onu çok seviyorum. Neyse.
İşte aldığım şeyler bu. Çok işime yarayacağını düşünüyorum. Şu an kuzenim ne yapıyor bilmiyorum ama ben şimdi evin içine gizlice gireceğim. Evet. Zaten şimdi akşama doğru oluyor yani, birazdan hava kararacak. Ben de bir an önce saklanacak bir yer arayacağım.
Gözlüğümü sorgulamayın. İsterseniz çıkartayım. Yani göz zevkiniz bozulduysa. Neyse.
Çıkarttım. İçeri girelim bakalım. Vay canına, burası kuzenimin evi. Dur. <laughs> Burası çok eğlenceli. Doğal taşlar. Abo. Orada şey var. Eva ile Mia var. Dur ben diğer odaya geçeyim ben en iyisi. Burada ben buraya bakayım. Burada saklanacak bir yer. Şu dolabın içinde saklanabiliriz. Ya da şuraya bak. Şurası güzelmiş. Şuraya saklanırız. Ay. Şapka işte. Şuraya saklanır mıyız? Yok, saklanamayız. Evet, burada böyle bir yer var. Yani burası mutfak. Bakalım. Mutfağı böyle yani.
Beğendin mi kahveyi?
Evet, çok güzel.
Çok lezzetliymiş. Hem zaten şimdi akşam oldu. Çocukları banyo yaptıracaktım, unuttum ama.
Tamam. Sen şunu bana ver. Üf, aman.
Öf aman. Neyse.
Yam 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 yam. Oy.
Ayı gibi yiyor ya hayvan.
Eyvah, geliyor. Çabucak çabucak bir yere saklanmam lazım. Aa, giremiyorum.
Hapşiu.
Merhaba çocuklar.
Evet anne.
Evet çocuklar, biliyorsunuz ki akşam oldu. Sizi banyo yaptırmam gerekiyor. Gelin.
Ama biz oyun oynuyorduk. Evet, bak bu taşlar çok güzel.
Tamam çocuklar, ben size farklı oyuncaklar vermiştim. Onlara ne oldu? Neyse gelin banyoya gidiyoruz. Evet çocuklar, hadi şimdi ben size şunları giydireceğim. Siz şunları giyin bakalım. Ve size banyo yaptıracağım. Kıyafetleriniz burada kalsın. Şunları da çıkar Evacığım. Sen de çıkarmaya. Su çok güzel değil mi? Evet çok güzel. <laughs> Aklıma şey geldi. Bir şey yaparım. Ben de mis gibi kokuyor. <laughs> Şunları da şampuanlayalım. Mis gibi olacaksınız. Evet, çok güzel kokuyor. Evet, öyle. Oh, mis gibi mis. <laughs> Anneniz çok güzel. <laughs> Evet, şimdi kurulanma vakti. Şunları giyelim size. Şu kıyafetlerinizi iyice kurulanın. Yani ıslak bir yeriniz kalmasın yoksa üşütebilirsiniz. <laughs> Hadi. Oh, mis gibi kokuyorsunuz ya. Çok tatlı oldunuz. Çok tatlısınız. <laughs> Yani. Saçlarınızı kurutacağım şimdi. Neyse neyse. Oh, tamam. Evet, şimdi uyku vakti. Sen de gel. Seni de yatıracağım. İyi geceler. Canım tatlı tatlı rüyalar size. Evet, sonunda uyudular. Lan. Sen ne yapıyorsun burada?
Ben çok acıkmıştım ya. O yüzden yedim. Nyam nyam nyam. Çok güzeldi.
Durmadan tıkınıyorsun ya. Erzağımız bitti senin yüzünden. Çık şuradan. Yat uyu.
Peki abla ya, uyuyacağım, tamam. Kızma ya. Öf.
Vallahi gıcık ya. Allah'tan şu paketteki pastayı falan görmedi ya. Donat falan vardı.
Bir pasta mı dedi? Çok severim var ya.
Yok bir şey ya, git. Allah Allah. Bari şunları dolaba koyayım. Yani hemen bitmesin. Hemen yemesin bu aç köpek. Heh.
Çok yakında. Çok korktum ya. Şimdi başlasın asıl eğlence. Ama önce uyumuşlar mı diye iyice kontrol etmeliyim.
Tamam. Şimdi bunları da hallettim. Evet, artık uyuyabilirim. Şunu da kapatalım. Bu kere zaten uyumuş burada. <laughs> Bu telefonun burada ne iş var ya? Üf, neyse. Şu yastık ne ya? Sabahtan beri bu telefonu arıyorum. Neredeymiş? Neyse kalsın şurada telefonlarım. Ay, telefon. Neyse artık ben de uyumalıyım artık.
Horlaya horlaya uyuyorlar. İlk önce Mia ile Eva'yı mı korkutsak? Evet, şimdi bunu ortaya atacağım ve korkmalarını izleyeceğim. 3, 2, 1. Kaç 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 kaç. Bu odanın hali ne böyle? Aynen, bu odanın hali ne? Anne. <laughs> Bir an önce saklanmam lazım. Kaç kaç. Gir lan gir. Oğlum girilmiyor. Çabuk şuraya gidelim. Koş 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 koş. Nereye saklanacağım ya? Şöyle bir yere saklanayım. Şunun arkasına gideyim. Oo, nereye saklanayım, bak bak bakayım. Evet, oraya saklandım. Beni bulamazlar.
Çocuklar. Lan uyan uyan. Alo uyan. Bir kere de uyansan zaten. Ne oldu çocuklar?
Bir şey oldu buraya.
Hey, buranın hali ne?
İçeri girdi galiba, canavar geldi.
Ne? Lan? Emin misiniz?
Evet.
Tamam. Bir dakika, siz yatın. Ben bunu halledeceğim.
Gelin.
Yatın bakalım. Bunun burada ne işi var? Evde biri var mı? Senin burada ne işin var? Sen niye uyumadın? Sen yattın galiba ya. Üf. Neyse sen yat bakayım. Odayı da atmış köpekcağız ya. Bir de odayı toplamayı unutmuşum ya. Üf, neyse. Ya da gel sen bizim yanımızda uyu. Evet.
Çok ucuz yırttım ya. Çok iyiydi. Neyse şu çanta şurada dursun. Şimdi son kozumu oynayacağım. Evet, şuraya ilerleyelim. Buradan bir şeyler bulalım. Bakalım burada bir şeyler var mı? Ne? Burada bir şey yok.
Lan ne oluyor? Gel lan buraya. Şimdi senin işini bitireceğim. Pis canavar. Gel buraya. Neredesin? Elimden kaçamazdın artık. Gel buraya. Gel. Al sana. Al. Sen eve nasıl girdin? Al sana. Bak öldüreceğim seni. Geber lan. Bir dakika. Ne? Kuzi? Ana. Ya yanlışlıkla öldürdük galiba. Hayır. Ay çok mu sert vurdum? Kuzi kalk. Kuzi. Aç gözlerini lütfen. <laughs> Aç gözlerini. Ambulans arayacağım. Alo, ambulans mı?